Bugün ne aldınız?
Yok, kaydı böyle mi alacaktık gerçekten?
Kanka kaydı hiç bilmiyorum, giriş yap, bir intro bir şeyler yap. Ben sana lif lif uzatayım.
<laughs> Çok, çok seri bir giriş olmadı mı?
Oğlum bir şey diyeyim mi? Üf. Dur ben şuradan.
Sen ne yapıyorsun?
BodysKingdom deyince bak ilk videomuz çıkıyor yani işte.
Oğlum başka BodysKingdom'la ilgili bir şey yok ki.
Dur ben bunu video çekerim. Video çekeyim, ben bunu şey yaparız. BodysKingdom alttakiler ne oğlum?
Kanka onlar BodysKingdom. Aa!
Ya.
Body Kingdom diyor ama.
Bak evet arkadaşlar şu an kameranın kamerasındayız.
Oğlum bir şey çıksana.
Şu an bak bununla kontrol ediyorum ben bunu ama birader ne oluyor?
Oğlum oradaki lan videolar açıldı.
Ben seni açmak istemedim kafan.
Medya player tuşuna bastın mı?
Evet. Gözüküyor mu? En üstte. En üstte. Oğlum ben şu an tekerle şunu tut ya. Ben tekerle kontrol edemiyorum.
Lan ha.
Ekran gözüksün.
Odaklayayım mı? Fokus atayım mı moruk?
Ah. Bak BodysKingdom yazdık. En üstte biz.
Uf, King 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 King.
Şuradan bak bizim şu var, şu var ve şu var.
Onu siktir et.
Üçüne bir abone. Şu zaten kanala pek bir şey yaptığı yok ama.
Şaka şaka. <laughs>
Evet. Daha kaç videomuz olmuş? Şu an 6 video, 2 tane shortsumuz var. 28 abone. Şu nick'i değiştirdim.
Bas lan bas. Bas. Oğlum şimdi bu video da açık kaldı. Biz mal gibi niye bunu da açtık?
Kanka.
Şuraya çok
Tamam.
Oranın olduğu yere kat.
Kat. Oraya bir kat. Şey yan yana koyarız bunları falan. Oğlum. Abi küfür etme la. <laughs> Tamam artık başlayalım.
Aynen.
Yeter.
Artık başlayalım.
Tevez.
Legend. <laughs> Videonun başına bunu koyalım ama.
Oğlum.
<laughs> Yok ben şuraya bak.
Tamam yeter yeter yeter. Tamam videoya geçelim artık.
<laughs> Allah dur dur. Bunu durması lazım dur.
Sen video şu an 10 dakika oldu zaten.
Video 10 dakika oldu. Ne?
Şaka yapıyorum.
5 dakika olmuş bu arada lan oğlum, yaralamışız şeyi. Hayır. Neyse çok keseceğiz zaten bunları, başla artık.
Ben bunu sana gönderip sileceğim galerimden.
Sen bunları bana gönder. Hatta şey yap. Neyse boşver buradan şey yapayım.
Yani bugün
Bugün sporcu atıştırmalıkları falan diye.
Ver bakayım. Arkadan ses var. Ses.
<clears throat> Hocam ilk önce neyimiz var?
Kanka Lifa Lif'le başlayalım. Lifa Lif. Şu an Lifa Lif'le başlıyoruz. Bu arada zaten şimdi araya bir kesit girecek. Orada Lifa Lif'in besin değerleri vesaire hepsi yazacak.
Şimdi falan. Neyse.
Tadım yapacağım. Tadacağım.
Tad o zaman.
Bu arada bunu zaten biliyorsunuzdur.
Ben de benimkini tadıyorum ben de.
Gel sen de bunu zaten. Bak şimdi bunu.
Dökülüyor lan bu.
Bak bu biraz kuru. Kurabiye tadında bir şey. Ama Nestle'ninki okey mi? Ben Nestle'ninkini okey.
Evet tamam bu.
Hı. Ama ben Nestle'ninkini okey.
Nestle'ninki daha güzel. Şey yapsana. Aa dur aç aç aç. Parmağın yamuk. <laughs>
Teşekkürler.
30 liraya Letgo'da satılır.
30 mu? Oğlum ona benim elim değil lan.
Doğru. 875 milyon 278 bin 926 lira.
Bildiğin Beypazarı.
Beypazarı için. <laughs>
Sek erkek Beypazarısı.
Sek insan de ona sen direkt. Cinsiyet algılarınız batsın. Sek insan.
Bir şey sen <laughs> buraya almayacağız zaten video. Sen niye konuşuyorsun ki bu? Kimse yazmıyor.
Çok iyi yazan. İsmail senin kasları yine şey yapacak.
Aynen İsmail. İsmail. <laughs> Bu boş yaptığımız kısımları hızlı hızlı verelim. Bak burayı da mesela koyalım. Videonun planlamasını şu an yapıyoruz. Dıt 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 dıt. Değil.
Gözüm yaşardı, o kadar güzel attım ki.
Bir şey diyeceğim bak şimdi. Bak şimdi moruk.
Şöyle arkasını kapat.
Burada şöyle bir tane ip var, öyle açılıyor.
Gong'un sağlıklı versiyonu arkadaşlar.
Bir tane Hamza'ya vereyim. Gel yaklaşsana. <laughs> Gel gel.
Gong'un sağlıklı versiyonu bundan yiyin. Aslında güzel ha.
Abi ben bunun kötüdür diye
Güzel bu. Bu güzel.
dedim ki Hamza'ya koyarız, tadını beğenmezsek yemeyiz ama dedim. Yeriz büyük ihtimal.
Yiyin arkadaşlar, güzel bu.
Sıkıntı yok. Bak piliç.
Mikrofonu iyi olan bir <laughs> telefon var.
Bak bir şey diyeceğim. Bunun 100 gramında 24 gram protein var.
100 gram.
Pardon 20 gram protein var. Pardon çok özür dilerim. Yanlış verdim şey. 100 gramında 20 gram protein var. 120 gram var burada. O zaman kaç gram protein var?
21 gram.
21 gram protein.
O civarda bir şey.
21-22 gram protein var. Çok iyi. Ben niye bu kadar sinirli konuşuyorum?
Çünkü öylesin.
Yani böyle salladıktan sonra da bir tuhaf geliyor.
At ağzına.
Aç ye.
Afiyet.
Şey versene, kefir versene moruk. Sıra kefirde. Bak kefir, gel moruk. Probiyotik kaynağı kardeşim. Bak bu arada bunun sadesi daha güzel bence. Bence.
Oh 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 oh. Şat attım lan. Yarasın. Ağzın.
<laughs> Şaka.
Oğlum artık lütfen çalış.
Neyse. Bak. Buraya kadar izledin kardeşim, tamam mı?
Böyle geri zekalıca bir video izledim.
Bak buraya kadar izledin. Bazı şeyleri öğrendin. Bizim bilgisizliğimizin bazılarını öğrendin falan. Bazı şeyleri öğrendin, bazı şeyleri idrak ettin. Belki videoyu izlerken Beypazarı içtin. Belki videoyu izlerken kefir içtin. Tamam mı? Belki videoyu izlerken lifalif yedin. Belki de bunu yiyip dedin ki kilo alacağım. Bu arada kilo alırsın. Sen de mi video çekiyorsun? <laughs> Belki de neydi lan o pirinç fileto yiyip protein ihtiyacını karşılıyorsun. Bak kardeşim. Canım kardeşim. Sporu ego için yapma amına. Sansür.
Ne için yapalım hocam?
Sporu ahlakınız için yapın. Şakadan milför için yapın.
<laughs> Afiyet olsun falan değerli.
Allah antrenmanınızı kabul etsin mi dedim. Çıkışı, biz bir türlü çıkış yapamıyoruz bugün ya.
Ya oğlum defolun gidin yeter artık. Bugün ne aldınız?
<laughs>